Babatorik.
UEFA Avrupa Ligi son 16 maçlarında Lazio Stuttgart'ı konuk edecek İtalya'da. Lazio gecenin en rahat takımlarından biri olacak. İlk maçı Almanya'da 2-0 kazanmayı başardılar. Ki Almanya deplasmanlarından böyle bir skorla dönmek özellikle Avrupa maçlarında çok çok büyük avantaj. Stuttgart en azından bir sürpriz yapmak için İtalya'ya gidecek ancak Lazio'nun buradan turu vermesi pek olası gözükmüyor. Lazio bu maça skorun da rahatlığıyla çıkıp en azından 90 dakikayı bitirmek isteyecektir. O yüzden bu maçta alt seçeneğini gol bahsinden tercih edebilirsiniz. Stuttgart'ın burada tur atlaması zor bir ihtimal. Yine de Lazio'nun rahatlıkla, rehavetle savunmasında boşluklar vermesi ya da maça fazla yüklenmemesi muhtemel. Stuttgart için en iyi ihtimal buradan 1-0'lık bir galibiyet olur ki o da tur için yeterli olmaz. Onlar da İtalya'ya Almanya'daki ilk maçın bilinciyle gideceklerdir. Lazio ile Stuttgart arasındaki bu maçta fazla gol beklemiyoruz. Maç sonunda İtalyanlar turu alacaktır. Son 8'e kalacaktır. Yine de Lazio son 16'ya galibiyetle veda etmek isteyebilir. Lazio Stuttgart maçında sürpriz için Stuttgart galibiyeti, garanti için de 1 ve 0'ı önerebiliriz.